Herkese merhaba millet, ben Altay. Yeni bir maç yayınına hoş geldiniz. Kurak Arabistan haritasındayız. Haritanın güneyinde mavi renkte El Sensei Delhi Sultanlığı ile oynuyor. Haritanın kuzeyinde Kiljardi açık maviyle, yani turkuazla Eyyubileri oynuyor. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Bunu hep birlikte göreceğiz. E, klasik açılışını yapıyor Eyyubi ile. Beytül Hikmet'ini direkt dikiyor ve e, börtlerine altı tane köylüsünü yollamış vaziyette Kiljardi. Burada El Sensei ise Delhi'lerin klasik oyunu tarzıyla oynuyor. E, fark ettiyseniz beş tane köylüsüyle maçın başında bir elli odun topladı. Bunun sebebi ise şu: e, bütün başlangıç odunlarıyla cami, ev ve değirmen attığı zaman Delhi Sultanlığı'nın maden kampı atmaya goldu kalmıyor. Bu nedenle Delhi Sultanlığı'nda oynuyorsanız eğer elli gold, elli odun özür diliyorum toplamanız gerekiyor. Ee, ilk başta o yüzden bir elli odun topladı ve daha sonra değirmenine, değirmenine geçti. Burada gördüğünüz gibi e, o şuradan topladığı elli odunla maden kampına atıyor. Cami atmanız gerekiyor. Cami atmanızın sebebi ise Delhi Sultanlığı'ndaki bütün e, geliştirmeler ücretsiz, teknoloji araştırmaları ücretsiz ama yavaş. E, bu nedenle özellikle cami atmak zorunlu. Camideki geliştirmelere ihtiyacı olacak Delhi Sultanlığı oynayan kişinin. Bir öncülere bakalım. El Sensei şu an için sadece üç tane koyun buldu. Kiljardi toplamda beş koyun buldu. Muhtemelen yedi sekiz koyuna gidiyor gördüğünüz üzere. sekiz tane koyunu elde edecek <laughs> derken elde etmedi bir anda. Bir anda vazgeçti gördüğünüz gibi Kiljardi. Yön değiştirdi. Demek ki düz gitse e, alacaktı aynı şekilde e, üç tane koyununu. Bu tarafta ise beş koyuna erişti. İki tarafında şu an beş koyunu var. Ama tabii yüksek ihtimal e, buradaki koyunları alacaktır Kiljardi. Şu an için her şey sakin geçiyor gördüğünüz üzere. E, herhangi bir e, aksilik, herhangi bir problem yok. Burada sadece bu öncülerin ne kadar koyun bulacakları önem arz ediyor iki taraf için de. Buradaki koyunlar birazcık dağılmış vaziyette. Bakalım e, şuradaki koyunları görecek mi Kiljardi? Yüksek ihtimal şuradakini görecektir de. Evet, ikisini de gördü. İkisini de gördü gördüğünüz üzere. Ama gördüğünüz gibi El Sensei'de sadece beş koyun var. Şimdi iki doğulu ulusun e, ka- kapışmasını e, izleyeceğiz. İnanç kubbesi gidiyor El Sensei'ye. Enteresandır. Genelde zafer e, zafer kulesine gidiliyor biliyorsunuz ki. Yani Delhi oynayanlar genelde diğer çağ binasını atıyor. Çünkü diğer çağ binası e, maç boyunca bütün e, birimlerine yüzde yirmi saldırı hızı veriyor. Bu ciddi bir bonus aslında baktığınız zaman. Ama bunu tercih etmedi. Eski usul İnanç kubbesini tercih etti.
İnanç kubbesini atma, attığınız zaman Delhi'de camilerdeki imamlarınız yüz otuz gold yerine sadece altmış beş gold'a çıkıyor. Ee, yani yüzde elli bir indirim oluyor. Burada altmış beş gold indirim var diyor ama yüzde elli daha ucuz dese bence daha iyi bir çeviri ol-, olabilir yani, öyle söyleyeyim size. Diğer taraftan gördüğünüz üzere Kiljardi de e, büyümeye gidiyor. Ekonomi kanadına gitti. Bu tamamlandığında üç köylü kazanacak ve her e, bağdan, şuradaki her bağdan elli daha fazla böğürtlen toplayacak. Biliyorsunuz ki Doğulu uluslar, Osmanlı hariç, böğürtlenlerden ekstra e, et kaynağı elde edebiliyor. Burada bakın, normalde Fransız olsanız, İngiliz olsanız burada iki yüz elliye iki yüz elli yazar. Ama şu an gördüğünüz gibi doğulu bir ulus olduğu için Eyyubi üç yüz elli slash iki yüz elli olduğunu görüyorsunuz burada. El Sensei'nin upgrade'lerine bakalım. Ee, gördüğünüz gibi ilk upgrade'i geldi. Diğer upgrade'ine gelmesine otuz iki saniye var. Ee, burada kereste kampı attı. Kereste kampındaki ormancılık upgrade'ini, e, buradan, e, ücretsiz bir şekilde alıyor. Ama tabii normalde daha ucuz olması gerekiyor. Ama, e, yani normalde daha kısa sürede çıkması gerekirken gördüğünüz gibi daha az, daha çok daha uzun sürede çıkıyor. iki dakikada çıkıyor yani ortalama. Burada inanç kubbesinden çıkan imamlar altmış beş gold bakın. Camilerdekiler hala yüz otuz gold. O yüzden araştırmaları, e, genelde camilerden yapıldı, yaparsınız. Delhi'de alim basımlarını, alim üretimlerini altmış beş gold'da üretildiği için buradaki inanç kubbesinden üretebilirsiniz. İlk askeri hamle El Sensei tarafından geliyor. El Sensei'yi ahır basıyor. Gazi Raider basacaktır yüksek ihtimal. Rakip de aynı şekilde ahır bastı. Çünkü muhtemelen deveyle karşılık verecektir. Oyundaki genel yapı, e, biliyorsunuz ki karşı tarafta, e, atlı varsa siz Eyyubi ya da Abbasiyseniz Delhi, e, Delhi ya da diğer atlı birimini yoğun kullanan uluslara karşı oynadığınız zaman deve basarsınız. Develer rakiplerin atlılarının yüzde elli hasarını azaltıyor. Ama burada Kiljardi birebir hafif atlı karşılığında gazilerle dövüşecek. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. İlk gazi Cihat, yani ilk Gazi Raider çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada Cihat akıncısı olarak değerlendiriliyor bu ama bunlar normalde Gazi Raider olarak geçiyor. İlk hafif atlı çıktı gördüğünüz gibi Kiljardi'den. Buradaki koyunu aldığını görüyorsunuz. Evet, Kiljardi gördüğünüz gibi okçuluk binasını atıyor. Yani sanıyorum feodalde baskılı oynayacak ya da nasıl bir asker gidecek? Çöl akıncısı mı gidecek? Çünkü evet bakın deve geldi. Karşı tarafın Gazi Raider yani Cihat akıncısı bastığını gördüğü için hemen karşı taraf olarak karşı bir saldırı olarak e, çöl akıncısını çıkardı. Çünkü bu Gazi Raider'ın yanında bir deve olduğu zaman bunun hasarı on iki değil altı oluyor. Yani bu çok ciddi bir debuff oluyor e, Abbas ya da Eyyubilerin karşısındaki uluslar için ya da Bizans olup paralı askerlerden de e, tabii ki deve elde edebilirsiniz. O da farklı bir seçenek. Şu an iki tarafta asker spamlamaya geçti. El Sensei ikinci askeri seçeneğini kışla olarak kullanıyor. Şu an üç e, tane imam dışarıda dolaşıyor gördüğünüz gibi. <laughs> üç tane alimi El Sensei'nin dışarıda dolaşmaya başladı. Kiljardi rakibinin Delhi olduğunu bildiği için buradaki kutsal mekana gidebileceğini düşündü. Ama oraya El Sensei'yi bir alim yollamadı. Hem burayı kontrol ediyor şu an buradaki öncüsüyle. Hem de buradan belki de Golden'a bir e, raid atabilir. Ama aynı şekilde karşı raid de El Sensei'den geliyor. E, burada Kiljardi uyanık davrandı ve buradaki öncülerini erken bir biçimde direkt e, Town Center altına yolladı. Burada olduğu zaman gayet e, savunma altında hissedebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi burada iki hafif atlı, iki tane de çöl akıncısı var. Burada ilk raid geldi. El Sensei fark etmedi. Bakalım bir köylü kili gelecek mi? Oradaki köylüyü alacaktır Kiljardi. Evet. Bir köylü aldı. Diğer köylüyü de saldırıyor bu arada. Town Center'ın altına kaçmayı tercih etmedi. Enteresan, cesurca bir hareket diyebiliriz. Evet, iki Sacred Site'ı da şu an al alıyor. Birinci Sacred Site'ı aldı El Sensei'yi. İkinci Sacred Site'ı alıyor ve şu an üçüncü Sacred Site'a doğru ilerliyor. Ama tabii buradaki e, alimler gördüğünüz gibi ikişer tane Spearman'le korunuyor. Mızraklıyla korunuyor. Kiljardi buradaki gold'u boş bırakmak istemiyor gördüğümüz üzere. Şu an burada önemli bir kapışma meydana geliyor. Bakın, Cihat akıncılarının üzerindeki debuff'ı görebilirsiniz burada. Ee, yüzde elli daha az hasar veriyor Cihat akıncıları ama buradaki deveyi de snipe'lamayı bildi El Sensei. İşte bunlar bu seviyedeki oyuncuların ufak mikroları ama aslına baktığınız zaman oyun için çok şey değer değiştirir. Burada Böğürtlen'e bir rush geldi ki Böğürtlen de tam o anda bitti. El Sensei'nin Böğürtlen'i tam o anda da bitmiş oldu. Şimdi Delhi Sultanlığı'nın e, yaya birimleri, çit surları ya da bir herhangi bir e, cid, doğru binayı kurduğunuz zaman, doğru çağ binasıyla atladığınız zaman çağı taş sur örebiliyor aynı bir e, köylü gibi. Gördüğünüz gibi burada yaralı askerlerini iyileştiriyor alim. El Sensei'nin alimi. Şimdi bu taraftan gelen bir e, askeri birlik var ve aynı zamanda El Sensei de tekrardan bir raid deneyecek ama görecek ki Birdland'de adam yok. E, genel olarak Kiljardi şu an herhangi bir raid dememek için bütün ordusu, bütün köylülerini savunma hattında tutuyor. Yani savunma altına alıyor. Gördüğünüz gibi burada raid atabilecek yer bulamamasına rağmen El Sensei'yi buraya kadar girdi. Ve buradan hasarlı çıkacaktır çünkü burada saldırabileceği birisi yok. Sadece hasar almış olarak ayrıldı görüyorsunuz. Burada ufak bir savaş dönüyor gördüğünüz üzere. Buradaki Spearman'lerini buradaki çöl akıncılarıyla snipe'ladı Kiljardi rakibinin çöl akıncılarını Rakibin mızraklılarını çöl akıncısıyla snipe'ladığını görüyorsunuz. Burada bir fight dönüyor. Bakın çöl akıncıları karşı tarafın mızraklılarını snipe'lıyor ve hafif atlarının hafif atlarının ölmesini engelliyor aynı şekilde. Buradaki öncü maalesef arada kaldı ve öldü. Şu an üç Sacred Site gördüğünüz üzere hiç e, köylü, hiç altında köylü çalıştırmamasına rağmen El Sensei'nin altı yüz e, gold'u birikmişti. Onu harcadı. Çünkü neden? yedi tane alimi var. Bunlarla sürekli alim basıyor. Alimler ciddi şekilde e, askerlerini hayatta tutuyor. Yani çok hızlı şekilde canlarını doldurmuş oluyorlar. Şimdi burada Sacred Site'ı boz-, bozmaya gelen bir hafif atlı görüyorsunuz ve burada fight başladı tekrardan. Bakın Kiljardi dönüp dönüp Kiljardi'nin çöl akıncıları okçu vaziyette dolaşıp sürekli karşı tarafın spearlarını snipe'lıyor. Bakın görüyorsunuz aynı şekilde. Hafif atlılar da burada tanklama yapıyor aynı şekilde. Ama gördüğünüz gibi çöl akıncıları çok rahat snipe'lıyor hafif atlı, e, karşı tarafın spearmenlerine. Yani Kiljardi ciddi seviyede buradaki orduyu, yani buradaki fight'ı alıyor. Ama El Sensei Delhi'nin getirdiği bu Sacred Site'dan gelen gold'dan nedeniyle daha fazla, daha rahat bir şekilde asker basıyor. Aynı zamanda bunun sebebi yedi tane alimi var. üç tanesi camileri, dört tanesi camilerin içinde, üç tanesi birer birer üretim binalarının içinde. Delhi'yseniz eğer alimlerinizi binaların içine koyarak onların üretim sürelerini neredeyse yüzde elliye kadar düşürebiliyorsunuz. Bakın sekiz saniyede bir az okçu çıkıyor. sekiz saniyede bir spearman çıkıyor. on üç saniyede bir öncü çıkıyor. Dolayısıyla ürettiğiniz askerlerin yeri daha iyi doluyor. Yeter ki ekonominiz olsun. Burada asker sayısı olarak gördüğünüz gibi El Sensei çok daha seri bir şekilde asker basıyor. Çünkü rahat arka tarafını bu şekilde çitleyerek güvence altına aldı. E, dakikalar boyunca free gold elde etti Sacred Site'larından. Şimdi buraya bir alim tekrar yolluyor ama bu alim maalesef e, ölecek gibi gözüküyor. Tabi burada bir kafa karıştırıcı hamle geliyor. Cihat akıncıları yaklaşık olarak on iki tane Cihat akıncısı buradaki tower'ın altına giriyor ve buradan çıkmaktan çekinmeyeceklerdir. Çünkü buradaki tower'ı yıkacaklardır. Öyle tahmin ediyorum. Alim bakın saklana saklana ilerledi. İlk başta buraya bir e, göz attı Kiljardi. Riski aldı şu an Kiljardi. Ana ordusunu rakibinin base'ine yollamaya karar verdi ve burada da bir kıyım var aynı şekilde. İki tarafında birbirine karşı bir e, akıllıca saldırısı var ama bu akıllıca saldırılardan genel olarak iki tarafta benzer zararlı çıkacak. Burada direkt Kiljardi'nin beş tane köylüsü ölecek. Bakın görüyorsunuz. Belki de bir iki tanesi kurtulur bilmiyorum ama Bir, hepsi öldü gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde e, bir köylü katliamı oldu. <laughs> İki tarafta benzer kayıplar verdiğini söyleyebilirim iki tarafında ama El Sensei'nin asker sayısı Delhi olduğu için çok daha fazla, çok daha hızlı asker çıkıyor ve free e, Sacred Site'lardan gelen free gold'lar bu konuda ciddi etki. Çünkü e, A U B beş tane köylüsünü gold'da çalıştırıp vakit kaybederken El Sensei Delhi ile bunu yapamadı çünkü Gold'da işçi çalıştırmasına gerek yok. Evet, bakın burada alimi snipe'ladı gördüğünüz gibi ve artık buradan kaçması lazım Kiljardi'nin. Şu an Kiljardi'nin ordusu burada eriyip gider çünkü artık El Sensei asker sayısı olarak da iki katına gittiği için yavaş yavaş ve burada çok ciddi bir okçu sayısı var. on dört tane okçu var. Bu okçular buradaki ordunun gitmesine müsaade etmeyecektir muhtemelen. Bakın. Burada tekrar bir tane hafif atlıyla bir raid geliyor ama bu hafif atlı ölecektir burada. Yani buradaki ordusunun çoğunu kaybetti Kiljardi. Şu an savaşın avantajı El Sensei'ye ciddi seviyede ilerliyor. Çünkü bu asker farkı çok fazla. İki katına çıktı neredeyse. Evet, burada gördüğünüz gibi alimler tek tek avlanmaya başlıyor aynı şekilde. Gaziler rakibin hafif atlısına göre çok daha güçlü gördüğünüz üzere. Buradaki alim ölmüyor çünkü artı kırk canı var, güçlendirilmiş alim. Ve burada Kiljardi uyudu arkadaşlar. Bakın burada yaklaşık olarak sekiz dokuz tane köylüsünü kaybetmek üzere Kiljardi. İki köylüsünü akıllıca kaçırmaya çalıştı ama fayda etmedi. Kiljardi beş köylü ekside şu an. Ee, işler Kiljardi için pek iyi gitmiyor gördüğünüz üzere. altmış askere otuz iki asker. Neler yaşayacağız? iki Sacred Site El Sensei'nin üstünde. Kiljardi için pek iyi bir şey olmuyor. Burada da gene bir raid deniyor şu an bu arada. Bu afatlarla yine e, Kiljardi kaybettiği köylülerinin karşılığını vermeye çalışıyor. Öyle söyleyeyim size yani. Burada da aynı şekilde bir kapışma var. Burada bildiğiniz sıkıştırıldı Kiljardi'nin buradaki ordusu. Kaçarken ölüyor buradaki Kiljardi'nin ordusu yani, öyle söyleyeyim size. Evet, burada hafif atlılar birazcık El Sensei'yi meşgul ediyor diyebilirim yani. Burası Sacred Site'ı temizlemeye çalışıyor Kiljardi. Yani bu asker sayısı çok kötü vaziyette. Kiljardi de gördüğünüz üzere e, artık çöl akıncısından vazgeçti. E, hafif atlı ve düz okçu basmaya başladı. Burayı çitleyebilirse eğer belki birazcık e, zamanı olacaktır Kiljardi'nin ama bu çok zor. Aksine yedi tane köylüsü risk altına girmeye başladı Kiljardi'nin. Yani şurayı fark ederse eğer, fark etmedi çiti ve bir şekil aman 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 <laughs> of, çok felaket bir katliam başladı burada. Bakın. Yani town center altına giriliyor. Ve buradaki çit hala fark edilmedi. Yani çok karıştı ortalık bir anda. Her şey bir anda tersine dönebiliyor bu. Öyle bir oyun arkadaşlar. Buradaki hafif buradaki okçuları kullanmıyor şu an Kiljardi. Yani Oldukça kaotik bir ortam var burada. Buradaki hafif atlar El Sensei'ye çok pahalıya mal oluyor arkadaşlar. Canları az olmasına rağmen güzel hasar veriliyor. Burada yani zamanla yarışıyor buradaki köylüler. Çok şans eseri fark edilmedi buradaki köylüler. Yani köylü sayısı şu an eşit. Aynı derecede kayıp yaşadı şu an e, El Sensei. Bakın köylü sayısı kırka on sekiz. Asker sayısı da birazcık dengelendi. Burası için birazcık zaman kazanmış oldu Kiljardi, böyle gözüküyor. Şu an için burada gördüğünüz gibi üç tane yarı canlı, tam canı e, iyi olmayan, iyi vaziyette olmayan üç tane hafif atlı rakibini taciz edecektir ama buradaki spear'lara yakalanıyor. Bunlar artık öldü diyebiliriz. Buradaki köylüler tekrar e, risk altına girmiş vaziyette. Buradaki askerlerin hepsi içeri hücum edecek. Burada yakalanan yedi köylü var ama yedi köylü kaçmayı başardı diyebiliriz aslında baktığınız zaman. Fark edecek mi? Evet, fark etmedi. Yani şu an için gördüğünüz gibi sağ altta haritanın durumuna baktığınız zaman yani Kiljardi'nin harita görüşü yok. Tamamıyla harita El Sensei'ye ait. Görüyorsunuz. Ya bakın El Sensei dışarıda dolaşıyor. İki tane Sacred Site'ı var. Üçüncü Sacred Site'ın tekrar aldığını görüyorsunuz. Buraya bir tower geliyor. Yani bu asker sayısıyla e, çok zor. Kiljardi'nin bu oyunu şu an, şu an için çevirmesi çok zor. Yani en azından e, bir ikinci Town Center hamlesi e, Kiljardi'yi belki ekonomik anlamda e, rahatlatacaktır ama burada katliama yollanan beş tane köylü var. Hafif at, yani bu köylüler şans eseri yaşadı yani, öyle söyleyeyim size. Gördünüz. Buradaki köylüler şans eseri yaşadı. Belki de burada bir final savaşı görüyoruz ya da Kiljardi belki de birazcık bu fight'ı uzatacaktır. Yani bu asker sayısı çok absürt fark, farklı. Her şey Kiljardi için zor gidiyor. Bir sürpriz yaşar mıyız bilmiyoruz. Yani bakın Kiljardi dakikada dört yüz et üretirken El Sensei dakikada bin iki yüz et üretiyor şu an. Yani köylü sayısı çok fazla olmamasına rağmen rahat dışarıda çünkü şu an El Sensei. Ve burada gördüğünüz gibi bir katliam geliyor derken atlılarını geri çekti şu an El Sensei. İnanılmaz. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Burada, burada tamamıyla boş kill varken yedi köylüsünü öldürebilecekken rakibinin bir anda atlılarını geri çekti. Buradaki tavırı attırtmıyor gördüğünüz gibi El Sensei. Rakibine buradaki tavırı attırtmıyor. Ya da şu an attırtıyor. Enteresan bir pasiflik yaşıyoruz şu an yani. Belki de ek gelecek olan şeyleri bekliyordur El Sensei'yi. Yani El Sensei güçlenmeyi bekliyor. Çünkü zaten rahat bir şekilde üçüncü çağ binasını yani atarak üçüncü çağa geçecek. E, ücretsiz K T'lerini basmak için bakın e, ahırını attı aynı şekilde. Şimdi burası tamir edilecekti ki şans eseri. Evet. Şimdi bakalım fark edecek mi?
El Sensei buradaki askerleri. Evet, kaçırdı gördüğünüz gibi bakın. Ulaşılamıyor. Ama El Sensei burada köylü olduğunu biliyor bakın. Ve bir anda tabii vazgeçti. Çünkü acelesi yok El Sensei'nin. Burada da ciddi bir raid deniyor şu an bu arada. Burada ciddi bir raid var. Yani bu kadar hafif atlı burada ciddi kill alacaktır. Bunu görüyorsunuz bakın. üç tane köylü şu an için ölmüş vaziyette. Dördüncü köylü ölmedi yani. <laughs> iki tane köylü üçer canla kaçmış oldu ama burada gene bir kill alıyor aynı şekilde şu an. Bakın. iki köylü, üç köylü. Dördüncü köylü de ölüyor burada. Evet, dört köylü aldı buradaki raid'den ama yedi sekiz tane hafif atlısı da kaybetmiş oldu gördüğünüz gibi. Kiljardi. Yani şu an açıkçası El Sensei gelecek olan bu K T'leriyle birlikte e, rahatlıkla yani üstünlüğü rahat bir şekilde sağlayacaktır. Çünkü rakibinin bu K T'lere karşı koyabilecek bir askeri gücü yok. Yani El Sensei her halükarda rakibinin rakibinin e, ekonomik etrafını kapatmış vaziyette. Bir Vololo gelir mi? Geldi, bir de Vololo yedi. <laughs> Kiljardi bir de Vololo yedi arkadaşlar. dört canlı, yani dört tane hafif atlısı vardı, bir de o hafif atlılar da gitti. Yani çok sadece otuz sekiz tane e, hafif at, hafif e, okçusu var, düz okçusu var. Ve ilk çağ, ikinci çağ okçusu bunlar. Karşı tarafın da zaten neredeyse yani o kadar okçu sayısı yetişiyor. Yani oyunun e, son dönemine girmiş gözüküyoruz. Yani evet, son final push geliyor diyebiliriz yani artık çok korkmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi artık hasar yemiyor. Bakın otuz, otuz, kırk üç tane kırk üç tane okçu bir tane K T'nin canını neredeyse alamıyor arkadaşlar. Yani bu kadar işte çaresiz vaziyette Kiljardi. Yüksek ihtimal artık oyunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani gördüğünüz gibi El Sensei demin buraya kadar geldi ve durdu. Neden durdu? K T'lerini bekledi. Çünkü neden üçüncü çağa geçmişken feodal askerleriyle sa- savaşsın ki yani? Yani ciddi iki taraf için de ciddi bir köylü katliamı oldu. Fark ettiyseniz. Buradan Kiljardi kayıtlaya kayıtlaya e, oynamaya çalışıyor ama artık çok fazla gidecek bir şey yok derken Kiljardi G G veriyor. El Sensei Kurak Arabistan'da Delhi Sultanlığı ile kazanıyor.